Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın en önemli lezzet simgelerinden biri olan Ramazan pidesini evde yapıyoruz. dört su bardağı un kullanacağız. dört su bardağı undan iki adet pide elde edeceğiz. Unu önceden mutlaka eliyoruz. Bir paket instant maya kullanıyoruz. Yaş maya kullanmak isterseniz yarım paket kullanıp suda bekletmenizi öneriyorum. Ortasında bir havuz oluşturup havuza sıvı malzemelerimizi koyacağız. Kenarına bir yemek kaşığı kadar tuz, en son hamura ilave edecek şekilde serpiyoruz. Yarım su bardağı süt, bir buçuk su bardağı su kullanacağız. Yarım su bardağı da su, sonra da bir su bardağı daha, toplam bir buçuk su bardağı su, yarım su bardağı süt kullanmış olacağız. Bir çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bu tarifi bir fırıncıdan aldım ve senelerdir uyguluyorum. Çok da güzel oluyor. Ortasından çatalla yumurta çırpar gibi çırpmaya başlıyoruz. Ortasındaki un topakları açıldıktan sonra kenardan tekrar tekrar alıyoruz. Ve bu işlemi uzunca bir süre sürdürüyoruz. Sonra ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Üzerine elimle ıslatıyorum. Üzeri kapalı şekilde otuz dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Ilık süt ve ılık su kullandığımız için çabuk mayalanıyor. Ilık süt ve ılık su kullandığımız için çabuk mayalandı. Böyle uzayan, gözenekli, kabarmış hafif bir hamur elde ettik. Hamurumuzu tezgaha alacağız şimdi.
Hamuru tezgaha alıp yeniden toparlıyoruz. Bunun sebeplerinden biri de gazını çıkarıyoruz. Yani içerisindeki aslında o fazladan maya kokusunu da hamurdan uzaklaştırmış oluyoruz. Hem de bir toparlamış oluyoruz. Üzerine de un serpip tamamen toparlayıp bir rulo haline getiriyoruz. İki eşit parçaya bölüyoruz. İki pide elde edeceğiz bu hamurdan. Çok fazla bastırmadan sadece toparlayıp bir beze haline getirmeye çalışıyoruz. Bu sırada katlama işlemi yapıyorum ki gözenekler daha güzel kabarsın. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yulaf kepeği serptim. İsterseniz un da kullanabilirsiniz ama orijinal fırınlarda yapılan o ekmeğin üzerindeki iri taneli tahıl aslında yulaf kepeğidir. Çok hafif düzeltiyorum ve sadece beş dakika üzeri kapalı şekilde bekletiyorum. beş dakika sonra biraz daha toparlanmış ve biraz daha esnek bir hamur oluşmuş oluyor. Elimi ıslatarak parmak ucumla o Ramazan pidesinin meşhur tırnak izlerini yapıyorum. Yavaş hareketlerle sıkıca bastırıyoruz. Böylece derin gözeneklerimiz oluyor. Ben kare şekli verdim. İsterseniz baklava dilimi şeklinde de yapabilirsiniz. Kenarlarını da tekrar bu şekilde bir on beş dakika daha tekrar dinlenmeye yolluyoruz. Bu sırada üzeri için, üzerinin nar gibi kızarması ama aynı zamanda da kurumaması için bir sos hazırlayacağız. Bunun için bir yumurta sarısı, bir çorba kaşığı yoğurt, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı kullanıyoruz.
Bunları iyice çırpıyoruz. Ve on on beş dakika kadar daha dinlendirdiğimiz hamuru biraz kabardığı için, yeniden mayalandığı için tırnak izlerini yeniden belirginleştiriyoruz. Yoksa piştikten sonra tamamen düzleşir. Daha belirgin bir ize sahip olsun istiyoruz pidemiz. Sosumuzu üzerine, aralarına, kenar kısmına, her yerine bolca sürüyoruz. Boşluk kalmasını istemiyoruz çünkü kurumasını hiç istemeyiz. Susam, çörek otu, keten tohumu tamamen isteğinize kalmış şekilde üzerine hiçbir şey de olmayabilir. Serpiştirip iki yüz kırk derece alt üst ayarında tamamen ısıtılmış, yani mutlaka önceden ısıtılmış fırında on on beş dakika kadar pişireceğiz. Sıcacık, nefis Ramazan pidelerimiz hazır. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.